Güzel. La bariyer bastım. <laughs> Hay ben böyle işin. Neyse, asist alacağım en azından. Şunu at, şunu alalım. Şöyle yapalım. Ben bota gidiyorum. 7-4 abi, başlangıca bak. Çok fena bir başlangıç oldu ha. Hoş geldin yavrum. Leona geldi. Rakip takımı kanser etmeye hazır mısın? Ben hazırım. Kim geliyor bahtımıza? Swain. Peki ikinci kişi kim? İnşallah ikinci kişi yoktur. Leona. Yakaladım mı? İndiriyoruz. Tamam yavrum. Yakaladın mı? Helal. Ah be, ölmeyeydin çok iyi olurdu. Kanka, kusura bakma, ben buradan iki fırt çıkartıyorum ha ya. Oğlum. <laughs> Ben bir iki fırt daha çıkartıyorum şuradan. Hadi be. Bariyer basacaktım da. Dedim bir iki saniye daha bekleyeyim, tek yedim. Bariyer dedim, tek yedim. Uf, Leona'ya bak. Geliyorum kanka, sen onu tut. Uçuyorum oraya. <laughs> Oğlum çok iyiyiz ya.
Full crit mi çıksam ki acaba? Bilemedim. Woohoo! Of, çok iyiyiz. 8-2. Bence bu çok güzel ve büyük bir başarı. Vahşi Hydra'yı direkt çıkabiliyoruz. Onun dışında şunu direkt patlatabiliyorum. Çok iyi. İptal et, şunu al. Geldim kanka. Bir küçük arıza oldu galiba. Swain AP kasıyor değil mi? Ama bir tane AP var ya. Sırf bir AP için de büyü direnci kasmam. Dostum. Öldüm. Kanser herif ya. Ne korkaksın be bacım. Papa. Öldün. Mide bak. <laughs> Çok güzel. Oyun bitiyor. Aga kimse onları alamaz. Yani kimse kusura bakmasın ama o ikiliyi alabilecek herhangi bir canlının var olduğuna inanmıyorum ben.
Psikopat heriflere baksana. Nasıl bir kanserlik akıyor üzerlerinden. İyi bari canım birazcık fazlalaştı. Lee Sin de AFK kalmış. Hay ben böyle işin ya. Hiçbir halt basamıyorum abi, bu ne? Demek ki FF vermek böyle oluyormuş. Tamamdır. Verin abi şu FF'i. AFK var yoksa alırdık da. Şuna bak. Şunu bir AFK'dan hemen banlayalım. Rakip takımda sıradan bir karakter yok. Swain, Tahm Kench, Singed yani Melle Garen hadi okey de. Herife bak, şuna bak. Kanserler çetesi. Vayne de Tahm Kench'le vs atsın işte. Ula Leona. Kanka. Şunu alayım bir. Zaten oyun bitti. Hayır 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 hayır. Çok fazla şey söylenir de. Neyse. Yok aga yok yani hiçbir ihtimal şans yok. Şuna baksana. Hiçbir cacık yapamıyorum. Şuna bak, hem W hem E'yi engelliyor. Ah be abi. A Güzel. Şimdi benim oyunum. Hadi bakayım oğlum. Sen kimsin? Fazla şımardınız ha. Şimdi bir de Mel'e gideyim. Bu canla. Ben o Mel'in var ya, amel defterini bile kapatırım. Canım full olmadığı için böyle bir şey oldu. Yoksa yani yok ederdim. Bu AP kasıyor değil mi? Bu da AP kasıyor. Tamam, iki tane AP var. Al şunu ya. Vermiyoruz abi. Bu el bizde. Varus, Vayne. Size güveniyorum. Kasılın. Leona ile birlikte çok iyi iş çıkaracağımızı düşünüyorum. Gelin oğlum. Siz hayırdır la? Siz hayırdır ha? Hay ben böyle işin. Huh. İnanılmaz bir şey ya. Geldim oğlum. Sen hayırdır birader. Hayda. Ne biçim can yeniliyor. Hile gibi bir şey. Geldim. Agalar. Geldim kanki da. Varus bayağı kaslı ha bu arada. Sanki taşıyacakmış gibi bir hissiyat verdi Varus bana. Şu bizim manyak satmayaydı iyiydi. Varus çok fena ha. Geldim aga oraya. Ulan ejderi kaptırmayaydım bari. Arkadaşlar, biz bu işi hallederiz. Sıkıntı yok. Kolay olacak eminim. Aa, süreleri dolduktan sonra tekrardan oluşuyor kuleler. İlk defa görüyorum. Çocuklar, mid bende. Ben bir base atacağım. Hayda.
İyi vuruyoruz ha. Yuh, bu ne abi? Manyak bir şey bu. Sincit emmi oyunu mu bitiriyorsun ya? Ne güzel eğleniyorduk abi şurada. Bak kule yeniden canlandı. Bu da birazdan canlanacak. Çok iyi değil mi? Bunun canı kaç Allah aşkına ya. 7K canı var herifin. Güle güle Varus. Hiç veresim de yok var ya. Vermiyorum ulan. Bu el bizde. Bunlar şimdi kuleleri niye aldık ki? Oyun zaten onlardaydı. Şükür ya, cehennem azabı bitti. Oh. Dın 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 dın. Onayla. En çok hasarı tabii ki de ben vermemişim. Varus vermiş mantıken. Kötü bir eldi. Bu videodan da bu kadar.